Ani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte profilo bulaşık makinesi çeşme ışığı yanıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Profilo bulaşık makinesi hortumun tıkalı olduğu durumlarda çeşme işareti yanacaktır. Hortumu çıkartıp tıkalı mıdır bakmanız gerekiyor. Yani profilo bulaşık makinesinde çeşme ışığı yanıyorsa buna çeşme işareti diyebiliriz. Çeşme işaretinin yanıp söndüğü durumlarda hortumun tıkalı olabileceğinden ya da hortumla alakalı başka sorunların yaşanabileceğine bakmanız gerekiyor. Bu sayede profilo bulaşık makinesi çeşme ışığı yanıyor sorununu çözüme ulaştırabilirsiniz. Bu konuda profilo bulaşık makinesinin yetkili servislerinden de destek alınabileceğini sizlere belirtelim. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte profilo bulaşık makinesi çeşme ışığı yanıyor sorununu nasıl çözüme ulaştırabileceğinizi aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.